Niye ağlıyorsun annem? Ne oldu? Abi mi yaptı bir şey? Abisi sen mi ağlattın onu?
Evet.
Niye annem?
Ya anneciğim telefonu aldı.
Emir, bak abi çok haklı ama telefonla oynamak yok. İyi bir şey değil o. Anlaştık mı?
Uyuyalım.
Efe sen kalk bakayım, gözlerine ne oldu senin? Kalk bakayım anne.
Şey.
Uykudan mı kalktın yeni?
Yo sabah bir sürü çapak vardı gözümde.
Bakayım. Aç bakayım. Bakayım bir de bu tarafa, öbür tarafa bak. Oo, bayağı kızarmış. Bir de şuna bakalım. Bir de öbür tarafa bak. Anneciğim çok kızarmış gözlerin. Buna bir önce çay kompresi yapalım. Ondan sonra da bir damla alalım gözüne bakalım, tamam mı?
Tamam.
Dur bekle beni. Sen içeri geç, şimdi geliyorum ben. Bize pamuk lazım. Bir de çay. Bakalım çayımı. Şu benim çayım hiç içilmedi. Daha bundan kullanalım en iyisi. Heh. Şimdi bir de tabak lazım. Tamam. Şimdi bunları bir batıralım. Biraz sıcak olması lazım. Ki dayanabileceği kadar sıcaklık gerekiyor bize. Tamam. Heh. Şimdi şunları gözünün üstüne koyalım Efe'nin. Efe geliyorum. Gel bakalım Efe. Patates gibi duruyor böyle de ama.
Ya bir dakika. Dur dur bir dakika.
Ne oldu?
Geliyorum ben.
Nereye? Nereye gitti abi? Efe ne oldu?
Telefondan da 5 dakika süre tutalım.
He tamam.
Yok yok, onun içinde yok.
Abi telefonu vermiyor oğlum. Uzan bakalım annem. Gel bakalım. Uzan. Heh.
Sıcak mı?
E tabi birazcık ama çok değil. Bak ılık. Gel bakalım. Kapat gözleri. Kafanı eğ. Tamam. Biri burada. Hiç oynatmayacaksın, tamam mı? Birini de buraya koyacağım. Heh. Tamam.
Şuradan 5 dakika alarmı kursana.
Tamam annem bekle. Sen sessizce böyle bekleyeceksin şimdi, tamam mı? Efe? Nasıl bir şey hissediyor musun? Açma gözlerini, oynatma. Gözlerin daima kapalı kalsın. Bak oynattığında hep açılıyor buralardan. Önemli olan bunu alması. Ben sana söyleyeceğim. Şimdi içeri gidiyorum. Sen böyle bekle. Ses çıkartmadan dur böyle, tamam mı?
Tamam.
Şuradan da saate bakalım. Şu büyük buraya geldiğinde Efe'nin süresi bitecek. Dinlen bakalım anneciğim sen. Ben de gideyim etrafı toparlayayım. Efe.
Gözümden düşüyor.
Ne anneciğim?
Gözümden düşüyor.
Düşmez düşmez. Bakayım. Yok anneciğim düşmüyor. Heh.
Tamam. Bundan sonra bir kere daha yapacağız, tamam mı? Bir defa da bitmeyecek.
Of ya.
Uflama.
Of, kaç dakikam kaldı acaba? Emir kaç dakikam kaldı? Uf ne Emir? 2 dakika mı? Evet. İnşallah doğru söylüyorsundur.
Bakalım süremiz doldu mu? Süremiz dolmuş. Süremiz dolmuş anneciğim. Aa, çıkardın mı?
Hı?
Bakayım. Bakayım, bak bakayım bana. Geçecek yavaş yavaş, tamam mı? Sen bunlara dokunma, koş ellerini yıka şimdi. Çünkü bunlarda mikrop olabilir.
Bakayım. Anne çoktan geçmeye başlamış bile.
<laughs> Hadi yürü koş.
Ben geçmedi mi diyorsun? Geçmedi diyorsan yani.
Ellerini yıka.
Haksız çıkıyorsun.
Hemen en acilinden.
Hadi bakalım.